Sessizlik. Yerler kaymıyor yalnız.
Ağlamadan. Son günlerde
Siz beyninizdeki taşı düşürmüşsünüz ama yok, böbreğinizdeki taşı düşürmüşsünüz ama beyninizdeki taşı düşürememişsiniz.
ağlama yar, ağlama yar.
<laughs> Şey, var mı böyle bir hayalin popstar olmak? Var mıydı eskiden?
Abi popstar olmak değil de mutlaka senin de hayalin, sen de yetişmişsindir. Hugo'ya katılmak.
Ha, Hugo. Aynen.
Acayip kıskanırdım ya.
Evet ya.
6'ya bas, 4'e bas falan. Ya keşke derdim ben de katılsam. Yani bütün çocukluğum öyle geçmiştir.
Peki şey var mıydı? Bizdeki çevirmeliydi telefon. Biz katılamıyorduk teknik olarak.
Ha, ben hatırlamıyorum.
Çünkü mesela 9'a bas diyor.
Bizdeki değildi.
O hemen tıt diye basıyor.
Sen çevireceksin.
Sen <laughs> canavar Hugo'yu yakalarsın kere orada.
<laughs> O telefonları biliyorum, babaannemde vardı.
Aynen.
Çok güzel nostaljik telefonlar.
Aynen, benim de anneannem de vardı. Aynen. Güzel güzeldi telefon ama acil bir durumda biraz <laughs> sıkıntı.
Hani <laughs> 112 arayacaksın mesela.
Taratata taratata.
Karıştırırsan sıçtın, başa döneceksin.
Aynen. Hele şimdi düşün, cep telefonu çevireceksin 13 numara mı?
Oo, cep telefonlarında 13 numara mı?
900 numaralar da zor aranır ha. Dı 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 dı.
Ses oluyormuş gece. <laughs> Ne yapıyor ya bizim çocuk?
Aynen. Hiç aradın mı 900 numaraları?
Hayır, hiç aramadım.
Ben de hiç aramadım ya. Çünkü çok ya ondan mı?
Ne kadar saygılı çocuklarız ya.
Ya şey de var, çok pahalıyım, hep faturayı geçiriyorlarmış falan diye.
Öyle diyorlardı değil mi? Çok pahalıdır falan diye.
Evet aynen. O yüzden çekindik herhalde küçükken. Bir de şey abi, haliyle korkuyorsun hani annen baban duyar falan filan diye.
Peki Sine 5 konuşmuştuk bunu da.
Sineveş konuşmuştuk. Hugo'yu bölmeyeyim, o yarım kalmasın. Benim de hayalimdi yani. Ama olmadı, hiç olmadı.
Acayip izlerdik ya.
Heveslendi.
Hugo ve Tolga abi.
Aynen. O zaman zaten çocuklar için çok az yapım var. Yani Hugo var. Tolga abi var. <laughs> Murat abi var. Bir de böyle manitayla kavga eden. O en kötüsü bence yani. Hem bağırıyor hem de kavga ediyor ya. Bak, bak beni bağırttırmayın alemin içinde. <laughs>
Tüm kavgaya şahitsin. Telefon kapanınca sırtını sıvazlıyorsun çocuğun.
Aynen.
Olsun mu aga?
Tanımıyorum dedim ya. Tanımıyorum dedim ya. Ya ne olmuş göğüslerini emdiysem ya. <laughs> Abartı, sen kafanda kurmuşsun.
Bir tane şey diyecektim. Bir tane diziden kesit var. Hatırla Sevgilimi, Bir İstanbul Masalı. Mutlaka hepsini görmüşsündür. Hani eşi geliyor. Seni başka bir kadınla yatakta gördüm diyor. Eşi de diyor ki evet, beni farklı bir kadınla yatakta gördüm ve seni aldattığımı mı düşündün? <laughs> Hani haklı duruma neydi o kişinin adı ya?
Harika ya. Bu kadar suçlu ve güçlü olunmaz ya.
Ve seni aldattığımı düşündün öyle mi?
Yakalanma psikolojisine dair. Valla konuşmayı çok isterim. Merak ediyorum ya. Çok büyük bir adrenalin. Çok kötü bir şey. Tabii ki şimdi buradan şeye aldatmaya özendirmek gibi olmasın ama çok garip bir an abi. Çok garip. Hatta Cem Yılmaz Bir Tat Bir Doku'da şunu anlatıyor. Biz Leman'da diyor arkadaşlarımızla böyle şeyde karikatüristlerle sabahladığımız gecelerde diyor dergide şöyle bir şey yapardık diyor. İşte bir mizansen yaratıyorlar. Sen işte aldatıyorsun adamın şeyini, karısını. Sen aldatmıyorsun ama. <laughs> Pardon.
Ben niye aldatıyorum oğlum?
Adam kocasını aldatıyor.
Hı.
Adam basıyor. Sen orada işte yakalanan adamsın. Dolaba saklanmışsın. Ve adam gelip dolabı açıyor. Orada ne diyebilirsin? Bunun üzerine diyor kurgular yapardık mizansen.
Kapat kapat.
Aynen. O da öyle. Bir anda diyor hani onu şey yapman lazım diyor hani. Aptal etmen lazım ki kaçabilirsin hani.
Yerler kaymıyor yalnız.
Aynen. Adam diyor mesela açacak, kapalıyız abi. Ha, pardon ben sonra geleyim dediğinde diyor sen kaçacaksın.
Ne dersin abi? Mesela yani sen bekarsın, gittin bir kadınla birlikte oluyorsun. Tam o sırada da kadın evli olduğunu bilmiyorsun. Kadın da evliymiş, kocası içeri geliyor. Gördü seni. Ne tepki verirsin?
Abi maç başladı mı? <laughs> Bir anda dalgın.
Abi çok salakça bir an değil mi?
Çok salakça. Ama direkt şeye gidiyor yani. Abi gözüktüğü gibi değil.
Sen de kadına doğru okları çeviriyorsun.
Tabii aynen.
Yuh eşini mi aldatıyorsun falan.
Aynen. Yapılır mı bu abiye be?
Yazıklar olsun sana. Yazık be kardeşim.
Harbiden ha. Ama çok kötü ya. Çok kötü yani. Bir de şeyler de var ya, onlar daha da kötü. Cama çıkıyor, camdan aşağı atlamaya çalışıyor falan filan.
Onlar biraz fantezi ya. Dizilerde gördüğümüz şeyler.
Yok lan, şeyde de var videoları YouTube'da, adam donla böyle şeyde bekliyor mesela. Balkonun dışına çıkmış. Anlıyorsun ki az önce baskın yedi o adam, orada bekliyor kuş gibi.
Ya herkes için zor bir şey aslında. Yani basan adam için de çok zor bir şey. Şimdi ne yapacaksın?
Aynen.
Hani eşin seni veya
Pardon deyip çıkıyor.
kocan seni aldatıyor. Girdin. Hiçbir şey olmaz. Pardon deyip kapatıyormuş kapıyı düşünsene.
Abi garip ya.
Ya çok zor bir an.
Şey de çok zor bence. Mesela kadının durumu da şu yönden çok zor. Mesela atıyorum dediğim gibi adamı balkona sakladı. Adam donla balkonda bekliyor. Bu da içeride. Şimdi bunu göndermesi lazım ki bir daha, değil mi? Onu içeri alıp yolcu edebilsin. Abi orada kadının durumu berbat yani. Her şeyi biliyor. Yoldan geçenler böyle <laughs> orada böyle adamı görüyor çıplak bir şekilde. Ya bir de öteki de şey yaparsa, seni çok özledim ya falan. <laughs> Problem yani.
Çok acayip ya. Çok zor bir an.
Allah beterinden saklasın.
<laughs> Yerler kaymazsa sıkıntı.
Öyle yani. <laughs> Aynen.
Evet.
Aldatmak enteresan bir konu. Bu kim amına koyayım? Pardon. Alo.
İyi günler.
İyi günler.
Merhaba.
Şu an bir radyo programındayım da beni daha sonra arayabilirseniz eğer çok teşekkür ediyorum.
A, tabii ki. Tabii, teşekkür ederim. Kolay gelsin size de.
Sağ olun. İyi günler. <laughs> BZP'nin ekmeğini yedik.
<laughs> Şu an bir radyo programındayım.
Aynen.
Ama çok güzel değil miydi kadının ses tonu?
Şimdi aynen bir de şimdi şey radyo programı falan dedik, bu ibne zengindir deyip bana <laughs> 300 liralık paket saplamasınlar.
Paketimiz iptal oldu. Ben mesela bu tip insanlara bu kadar kibar davranmıyorum.
He.
Çünkü çok uzatıyorlar.
Yalnız o operatör değil, şule.
Hani bunun girişi 25 saniye abi.
Evet.
Hani tamam, o 25 saniyede söyleyebilirsin. Birazdan kayıt altına alınacaktır konuşmalarımız. Sizin için özel bir teklif var. Uğur Bey'le mi görüşüyorum falan filan.
Evet.
Çok uzatıyor abi.
Oğlum beni bugün aradılar.
Çok uzatıyor.
Dedim ki otobüse yetişeceğim. Çok acele söyler misiniz? 33 dakika konuşmuş ya.
Oha, ne konuştun oğlum 33 dakika?
33 dakika. Ne bileyim ya da 3 dakika mıydı? <laughs> Şu an
3 dakikadır oğlum. 33 dakika olur mu?
bilmiyorum.
33 dakikaysa o baş...
Ya nelerden hoşlanırsın falan diye.
Ya siktir et hattı.
Abi çok sıcak burası ya, ben
<laughs>
artık böyle bundan sonra bzp böyle. <laughs> Yeni sezonda Yerler kaymıyor yalnız.
BZ.
<laughs> Abi millet bu şakayı bilmiyor hiç, anlamıyor.
Niye oraya koydun?
Bir de bir şey vardır değil mi bu? Belli olmasın diye.
Aynen.
Yastık mastık böyle.
Abi sabah yaptığımız muhabbeti tekrar yapalım. Sabah girizgahını yaptığımız. Şu kedi sevgisi çok abartılıyor abi.
Aba gel.
Ya sanki öyle bir hale geldi ki kedisiz yaşanmaz.
Evet.
Tamam abi, biz de hayvanları seviyoruz da. Bu bazen böyle şeyler furya oluyor. Bir ara hatırlarsın.
Evet.
Çiğ köfte çok meşhurdu mesela. Herkes...
<laughs> Kediyle çiğ köfteyi.
Bak hayır. Çiğ köfte yemek çok romantik. Sevgilisiyle çiğ köfte yemeye git.
Çay edebiyatı yapıldı mesela.
Bir ara kitap vardı. Herkes o kitap kokusu çok güzel. Kitap kokusu dünyanın en kötü şeylerinden bir tanesidir. Plastik kokuyor oğlum. Ne kitap kokusu, kitap kokusu.
Oğlum o sen kuşe kağıt mı kokluyorsun? <laughs>
Bali çekiyor.
Plastik kokmuyor.
Hayır abi, kitap güzel kokma şansı yok yani.
Kitap güzel kokuyor.
Bırakın bu işleri ya.
Güzel kokuyor.
Ya bırakın bu romantizmi.
Güzel kokuyor. Öyle deme.
Yok. Abi şu anda dünyadaki sanki tüm kadınların kedisi varmış gibi ya. Hani sanki doğumun yanında bir de kedi veriyorlarmış gibi.
Evet o. Abi bana şu garip geliyor.
Çok abartılıyor.
Bana şu çok garip geliyor. Senin dediğin doğru. Abi yani muhtemelen şu anda sokakta 4 tane falan kedi kaldı. Hepsi sahiplenildi yani, <laughs> anladın mı?
Ses az mı geliyor diye kontrol ettim de.
Hmm.
Benim sesim hiç gelmiyor şu anda bak.
Neden?
Bilmem. Yerler kaymadığı için mi acaba?
Kediyi kediden devam et.
Muhabbeti 20.ye falan bölüyoruz ya.
Onu diyordum. Muhtemelen şu anda sokakta 4 tane falan sokak kedisi kaldı. Hepsi sahiplenildi yani.
Değil mi?
Benim Instagram'ımda zaten görüyorum.
Abi kedi beslemek niye bu kadar şey oldu ya? Tamam, besleyen beslesin abi.
Bilmiyorum. Bence de abi. Bir de kedinin rızası yok ya hani mesela. Sen onu çöküyorsun kediye aslında.
Kediye soruluyor mu?
Değil mi? Gidiyorsun.
Tabii abi. Mesela ben hayvan beslemeye karşıyım. Balık haricinde.
Çok iyi.
O da süs balığı alıp hamsi istavrit beslemiyorum yani.
Ay, aslında hamsi istavrit beslemen daha iyi değil mi?
Abi sen
En azından bir ihtiyaca karşılık. <laughs> Acıkınca yiyor çıkarıp.
tesis kuruyorum.
Sofra hazır mı?
Abi o kedinin sen kaderiyle oynuyorsun ya. Belki o dışarıda aile kuracak, çok güzel yavrular yapacak.
Evet.
Köpek besliyorsun evde. Bırak abi, sal doğaya. Hani hayvanların seni alıp evde beslemesi gibi bir şey bu ya.
Aynen öyle. Aa, doğru diyorsun. Belki kedi bir hafta önce evden çıktı. Terk etti evini. Sen onu tekrar alıp eve koyuyorsun.
Aynen. Ve kedi de buna bir şey diyemiyor.
Kötü. Bir şey diyemem.
Ha diyorsun miskin ses çıkarmıyor filan. Abi hayvanat bahçesi gibi bir şey bu. Hayvanat bahçelerine karşıyız.
Evet.
Ama evde kedi besliyoruz, kuş besliyoruz.
Kedi besliyoruz. Evet. Aynen.
Bitecek bu işler.
Mantıklı ama ya.
<laughs> Hiç gittin mi hayvanat bahçesine?
Çok küçükken gitmiştim ya. Okulla mı gitmiştim?
Birkaç ay önce falan mı?
<laughs> Okul.
<laughs> 2 ay oldu.
Galiba okulla birlikte gitmiştik.
Ne acımasız bir şey değil mi ya hayvanat bahçesi?
Evet ya. Ve güzel bir şey olarak sana lanse ediliyor.
Aynen.
Çocuklar bugün hayvanat bahçesine gideceğiz. Görmediğimiz hayvanları göreceğiz.
İnşallah 1000 sene sonra hayvanlar dünyayı ele geçirir abi. İnsan bahçesi kurarlar. Buradan da hayvanlara sesleniyorum. Kurmazsanız şerefsizsiniz.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bunu dinleyin.
Ama insan bahçesi kurarlarsa
Zenci, sarışın, büyük memeli, küçük götlü. Böyle çeşit çeşit koyun.
insanlar muhtemelen bundan rahatsız olmaz kanka. Bir kafestesin ve yemeğin veriliyor. <laughs> Düşünsene yani. Buna okey olacak bir sürü insan var lan.
Değil mi ya? Harbiden şu an insanların işine gelir bu.
Tabii. Mesela diyecekler ki mesela geliyorlar.
Buyurun.
Merhabalar Samet Bey. Biz yeni kuracağımız bir insan bahçesi için sizle iletişime geçmek istedik.
Bir de havalı bir şeymiş. İnsan Park. Hani.
Ha, insan park. <laughs> Human Park. <laughs> Human Park için, projesi için size görüşmek istiyoruz. Günde 3 öğün yemeğiniz karşılanacak. Barınma ihtiyacınız karşılanacak. Düzenli bakımınız yapılacak. Oğlum şu an bana çok mantıklı gel.
Ve <laughs> bir dakika dur. Su faturası, elektrik faturası, kira yok.
Yok yok, gelecek kaygısı yok.
<laughs>
Çok iyi.
Çok iyiymiş lan bu proje.
<laughs> Aynen.
Abi bu belki çok alakasız da benim insanların giydiği ve hiç anlam veremediğim bir kıyafet var. İsmini de bilmiyorum. Sen ismini mutlaka bilirsin. Belki sen de giyiyorsan bu lafların hepsi sana da gelsin.
Niye lan? Don.
<laughs>
<laughs> Çok saçma abi, niye giyiyorlar?
Abi şöyle kolsuz bir yelek var ya. Şişme.
Ha, şişmeyerek.
Ulan hava buz gibi.
Aynen.
Onu giyiyor adam ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok saçma bir şey ya.
Hiç giymediğim buradan belli. O o kadar sıcak tutan bir şey ki.
Ya bırakın bu işleri oğlum ya.
O, lan ciddi diyorum.
Lan kolların açık oğlum.
Kolların açık ama göğsün sıcak olduğu için ve sırtın seni sıcak tutuyor, üşütmüyor.
Onun ismi ne?
Yelek, şişme yelek.
<laughs> Şu an mı verdin ismi? <laughs>
Ay şu an karar verdim. Ne diyelim buna? Hafif şişik.
Vay be abi, tanısan seversin ya.
Evet ama mesela o bazı insanlar var onu giyebilir. Bazı insanlar da asla giyemez. Sen mesela o asla giyemeyecek insanlardansın. Yani senin üzerinde hayatının hiçbir döneminde gerçekten yani öyle bir tarzın ona o kadar uzak ki.
O
Yani nasıl olur da sen öyle bir yelek giyebilirsin? Giyemezsin yani.
bir saat sonra onu giyip çorba içiyormuşum. <laughs> Hani bambaşka bir ben.
<laughs> Çok iyi ya. Yerlerde kayıyor. <laughs> Ulan ya.
Abi biraz önce değindim, öyle bir klişe de var da mesela ben de bence onlardan biriyim. Bazı insanlara böyle uzaktan bakarsın, dersin ya bu çocuk iyi bir çocuk herhalde belli hareketlerinden şeyinden. Bazıları da böyle çok kaba durur. Bazı insanları sadece tanıyınca seversin.
Şey mi bu? Dayı Ezel'e öğüt veriyor. Yeğen, insanları üçe ayırırım. Uzaktan sevdiklerim, yakından sevdiklerim, tanıyınca nefret ettiklerim.
Abi öyle değil mi ama?
<laughs> Vay, ver müziği.
Mutlaka vardır senin de öyle. Dışarıdan mesela çok sinirli gözükür, agresif gözükür falan, böyle kötü gözükür. Ya dersin ki ben seni hiç böyle tanımamıştım ya sen.
Aynen. Katil gibi tipli adam falan filan ama sana işte şeyde ne bir kandilde simit getiriyor falan falan ya.
Aynen.
Çocuğun da günahını aldık diye.